Arkamda gördüğünüz bu tatlı kızın adı Deniz Çevikus, on iki yaşında. İklim krizinin farkında mısınız? İsterseniz anlatabilirim diyerek e, iklim için okul grevi yapıyor Deniz. Neden? Ve bunu tam yirmi bir aydır yapıyor. Her hafta cuma günü çıkıyor. E, elindeki pankarta tuttuğu gibi farkında mısınız? Bunu size anlatabilirim diyor. Pandemi döneminde de kısıtlı günlerde yine çıkma izni olduğu saatlerde mutlaka çıkıyor ve buna dikkat çekmek istiyor. Ee, İsveç'te Greta Thunberg'i hatırlayın, ondan ilham alıyor. Bu işte ben de varım diyor. Çünkü hep söylüyoruz, yani bu nesil, bu kuşak işte bir biçimde bu mevsimsel değişiklikleri, küresel değişiklikleri, kuraklığı bir şekilde yaşayacağız ama e, asıl sıkıntıyı, asıl krizi e, bu çocuklarımız için, bu çocuklarımızı bekliyor. İşte onlar da şimdiden bizi uyarıyorlar, farkındalık yaratıyorlar.
İklim krizi bizim yani Z kuşağının geleceğini etkileyecek çok büyük bir felaket.
Yaşıtları dışarı çıkıp oyun oynuyor. O eline pankartı alıp sokağa çıkıyor. İklim grevi yapıyor.
İklim krizi gelecekte bu e, şu anda yaşadığımız salgından bile çok daha büyük bir tehlike yaratacak bizim için.
on iki yaşındaki Deniz Çevikus, Türkiye'nin en genç iklim aktivistlerinden. İsveçli Greta Thunberg'den ilham aldı. Küresel ısınma kaynaklı iklim krizi konusunda farkındalık oluşturmak için harekete geçti.
Her cuma günü iklim için okul grevi yapıyorum. Bu eylemlerde amacım benim e, iklim krizini insanları farkına vardırmak ve e, geleceğimizi kurtarmak aslında. Koronadan önce en az iki saat oturarak insanlara e, iklim krizini anlatıyordum.
Tam yirmi bir aydır iklim grevlerini sürdürüyor.
Genç iklim aktivistini pandemi dönemi de durdurmadı. Karantina günlerinde dijital ortamdan yürüttüğü iklim grevini şimdi tekrar sokağa taşıdı. Dışarı çıkma izni olan kısıtlı saatleri yaşadığı gezegeni korumak için kullanıyor.
Altıncı büyük yok oluş olacak bu, bu eğer biz harekete geçmezsek ve e, iklim krizini, yani sıcaklık artışını, atmosferdeki sıcaklık artışını bir buçuk derecenin altında tutamazsak insanları bilinçlendirmeden iklim krizini durduramayız. Bizim yapmaya çalıştığımız şey aslında e, insanları bilinçlendirip bir baskı kurarak e, bir şeylerin değiştirilmesini sağlamak.
Sürdürülebilir olmayı doğaya karşı değil, doğayla birlikte çalışmanın önemini vurguluyor.
İklim kriziyle mücadelede aslında en önemli şey de sürdürülebilirlik. Sürdürülebilir bir şekilde hayatımızı e, tekrar biçimlendirmeliyiz. Tarım açısından, e, enerji açısından e, her şekilde sürdürülebilir bir yaşama dönmeliyiz.